Hocam belim, bıkınım, omzum, kolum kopuyor hocam. Sanki sığır pazarından bir kamyon herif gelmiş beni dövmüş gibi uyanıyor her gün yataktan hocam ya. Sıradan karbon, çinko, pil gibi hissediyorum hocam kendimi.
Anlıyorum. Daha önce herhangi bir tedavi yöntemi denediniz mi?
Yani hocam şimdi evde hanımla alternatif tedavi yöntemi denedik. Güzelce sırtımı çiğnettirdim ama herhangi bir gelişme olmadı yani. Hocam Ankara'ya falan da sevk ederseniz ben şimdi 5 arabasına biner giderim yani sabahleyin. Hemen gidebiliyor.
Yok, salı pazarına gitmeniz yeterli.
Neyle yani hocam? Salı pazarına yan yan yiyoruz hem geçer mi diyorsunuz?
Yok, o Ağlı pazarı.
Ha o değişik tamam. Hanımefendi benim çok belim ağrıyor da doktor beni size şey etti, tavsiye etti. Bel ağrısı için bir yatak varmış sizde. Ona bir kere bakabilir miyiz diye geldim ben açıkçası.
Tam sizin şikayetlerinize uygun Sleeping Space yatağımız var aslında. İsterseniz bir deneyebilirsiniz.
Deneyelim, space deneyelim. Bir kere bakalım, pek çok şey etmeyen ama bir kere bakalım.
Tamam, buyurun şöyle.
Anam benim, anam koptu. Oy.
Bu yatağımız ağrılarınıza iyi gelecektir. Aynı zamanda çift kat yay sistemi var. Yanınızdaki kişinin hareketlerini de hissetmezsiniz.
Şey, kıvrılabiliyoruz değil mi hanımefendi? Deneyebiliyoruz.
Deneyebilirsiniz tabii, buyurun.
Tamam. Ayakkabıları çıkarayım mı?
Rahat olun, çıkarmayabilirsiniz.
Çıkardım, olmaz. Şartsız gibi. Oh.
Efendim, beğendiniz mi acaba? Nasıl buldunuz?
Beğendim, çok güzel hanımefendi de. Bir de öteye bakacağım, bir de öte yana da bakayım, öte yan nasılmış? Şurada çul çaput bir şey var mı hanımefendi ya? Uyanın üstüne kar yağar derler. Azıcık rahatlaşmışım. Bir çul çaput bir şey var üstüme atıverseniz. Ben azıcık daha bakayım.
Efendim. Efendim.
Hanımefendi buyurun.
Nasıl, memnun kaldınız mı? Ne yapalım?
Çok memnun kaldım hanımefendi ya. Bunu ben alacağım hanımefendi. Şuradan karttan çekiverek. Taksit dedi ben peşin fiyatına. Yalnız ben şurada bir iki saat daha kıvrılayım değil mi? Beni bak, dokunmayın bana.
O zaman şöyle yapalım. Hemen adresinize göndereyim ben yatağı, olur mu?
Hemen alasıya gönderiyorsunuz mu öyle ya?
Gönderebilirim hemen.
Arabayla mı gideceksiniz?
Evet.
O zaman ben de geleyim hanımefendi. Beni de götürmesin de yata yata giderim.
Tamam, siz bilirsiniz.
Hadi gidelim. Oh, kendimi neyle iyi hissediyorsun ya?
Herkes İDAŞ'la güzel uyansın diye hibrit yay teknolojili Sleeping Space yatağı geliştirdik. İDAŞ iyi uykular ve mutlu uyanışlar diler.